Metro Last Light kaldığı yerden devam ediyor. Ben bir önceki videoda sanırım bu kapağı açmıştım ama şu an e, kayıta başlarken fark ettim ki kapak açılmamış. Evet, e, kapağı tekrar açalım ve oyuna devam edelim. En son hatırladığım kadarıyla bayağı bir zaman geçti ya bu e, en son videoyu upload ettiğimden bu yana. E, kapı sanırım üzerimize kapanmıştı ama <gasps> gölgem. Aa, gölgem. Evet, e, herhangi bir şey var mıdır buralarda? Pekala. E, bu kapı üzerimize kapanmıştı sanırım. Şu an hala kapalı, bizim açmamız mı gerekiyor? Evet, şu ışığı kapatalım diyecektim ki. Bak, ışık da değil ama. Ah, kapatabiliyorum. Aa, kapıyı değil ya. Neyse. Hah, silahım elimde. Hani <laughs> neden şaşırdım bilmiyorum ama henüz beklemiyordum. Pekala. Şimdi silahlarımı bir kontrol edeyim. Ee, mermimizi herhangi bir değiştirelim. Tehlikeli. Evet, e, yorumları okudum bir önceki videoda. Ben de nasıl e, anlamadım. Bir fikrim yok. E, hani aradan baktık ya, iki kişi konuşuyordu. Onlardan bir tanesi Pavel'dı. E, ben de videoyu daha sonradan izledikten e, e, izledikten sonra aman Allah'ım, bir an, bir an fark edildim sandım ve çok korktum. Evet, e, nasıl fark etmedim bilmiyorum. O iki adamdan bir tanesi Pavel'dı. Diğeri kimdi bilmiyorum. Hayır, gitmiyorsun. Şimdilik bayıltalım. Evet, e, oyunun iki farklı sonu varmış. Bir iyi son, bir de farklı son. Ben hani e, oy orada. E, iyi sonla bitirmeye çalışıyorum. O yüzden bundan sonraki elemanları e, bayıltarak ilerlemeye çalışacağım ama hala şeyi çözemedik. Bayılan elemanlar kalkıyor mu?
Hey.
Merhaba. Aa, çok hoş. <gasps> Nasıl öldü? <laughs> Bakın nasıl öldü. Işığı yakacağım. Abi nasıl öldü yani? <laughs> E, secdeye varır gibi <laughs> öldü. Pekala, ölsün öyle. Pardon, ölmedi ki, bayıldı. Eraycan öldürmedin ki, bayılttın. Evet, orada hop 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 beni fark edecek, saatim yandı bir an ama neyse. Hmm. Güzel bir yerden yaklaşmam lazım o elemana. Bu silahımın pompalısı var mı ya? Sanki bu silahımın var, öyle değil mi? Bunun yok. Pardon, bunu zaten yok. Evet, bunun var var doğru. Alttaki şekle göre e, ucu turuncu gözüküyor. O yüzden pompalısı var. Bunun da pompalısı var. Aslında vurabilirim ama vurmak istemiyorum. Oyunun kötü sonla bitmesini istemiyorum. O yüzden ah, şu ışığı söndürebilirsem her şey çok güzel olur benim için. Evet. Şurada da bir tane ışık var. Bunu da eğer söndürebilirsem. Evet, işte bu. Bakın. Anlamadı ışıkların söndüğünü. Çakal. Aa. Oh, merhaba. Evet, orada birisi var ama e, burası çok karanlık olduğu için hiçbir şeyden haberleri yok. O yüzden.
You see that guy in the helmet? He gave us a case last time he was here, and Keithley sent it off to Oktyabrskaya. Said he was full of flyers for the working people. Flyers, my ass! That case had a lock. So, what was in there? I wish I knew.
Evet, orada birisi daha var. O yüzden ee, şimdi gitmek oraya riskli olur. Biraz dağılmalarını... Aa, hayır. Hah, dağıldılar. Tam dağılmalarını bekleyeceğim diyecektim ki dağıldılar.
Yeah?
Evet, işte bu. Şimdi e, bir ışık da orada var. E, bu arkadaşın cesedini fark eder mi acaba? <gasps> E, umalım ki fark etmesin. Burayı döndüğü anda boynunu atlamak istiyorum. Hadi bayım. Evet, çok hoş. Hop, merhaba. Aa! Tamam, bu güzel öldü. Evet, e, gizliliği vay be bayağı korudum. Hiç düşünemezdim bu kadar becerebileceğimi ama bazen böyle hani e, çok korumam gereken durumlarda gizliliği gerçekten e, elime yüzüme bulaştırıyorum. Yani direkt ilk adam beni fark ediyor oyunda ama <gasps> mayın. Mayın bulduk, çok tehlikeli. Evet, e, ama hani gizliliği korumasam da e, olur. Pardon, gizliliği korumasam da olacak olan bölümlerde de böyle harika bir asasinlik örneği gösteriyorum ama neyse, bakalım bakalım bakalım.
The hell are you looking for? Picture, but these damn paintings are too big. I don't need to cover a fucking wall.
E, çatışmaya da girmeye de bilirim aslında.
Piece you like out and be done with it.
Bakın böyle bayağı ilerleyebiliyorum. Burada bir eleman var, ilerlemeyelim.
Find something good myself.
Nereye geleceğini kestiremiyorum şu an onun. Eğer diğeri arkasını dönmezse orada tabloyu inceliyor. Dönmeyecekmiş gibi geliyor ama bana. Eyvah. Ses mi duydu da buraya baktı acaba? Öyle değil mi? İlginç. Şimdi burada ışık var. Ee, eğer buraya doğru yaklaşırsam beni şuradaki eleman fark eder. Bilmiyorum, az önce mikro-, mikrofonum aşağıdaydı ama e, ses nasıl geliyordu size? Şimdi düzelttim mikrofonu umarım. E, kaydın bu anına kadar sesim böyle kısıktan gelmiyordur. Ay Allah, çok tehlikeli. Önce ışığı söndürebilir miyim? Aa! Evet, işte bu.
Hey, was it?
<laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Evet, öldü, tamam. <laughs> Çok ilginç hakikaten. Önce ışığı söndürüp sonra adamı öldürdüm. Pardon, bayılttım. Bir türlü, bir türlü doğru cümleyi kuramıyorum.
Eh? What did they do? What did they do? Crawl like that. Well, once, me and the boys were having a drink.
Eyvah. Şimdi ateşin başında e, ısınan iki eleman var ki onları, e, onlar pardon yüksek ihtimalle ayrılmayacak. <gasps> Mantar mı?
You're always plastered.
Yoksa? Abi çok ilginç bir yer burası.
Anyways, so we had a few, but wanted more.
Mantarı hiç sevmem.
Oh, you weren't saturated by then? Hell no.
Evet, e, sesi hallettim diye düşünüyorum. Sonda bir adam... Aman Allah'ım. Eyvah, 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 eyvah. Geliyor, geliyor, geliyor. Hayır, aa, hayır.
Evet, bilmiyorum hala acaba vurursam beni anlarlar mı? Gerçi silahım susturuculu ama nedense yüzde yüz emin değilim susturuculu olduğundan. Cidden yüzde yüz emin değilim. Onu da neden bilmiyorum ama.
We just looking around, and then we
Hadi bakalım. Bu elemanlar yüksek ihtimalle beni fark etmeyecek çünkü e, tam olarak e, görüş alanlarında değilim.
But the filter takes care of that. That's bullshit. No need to spoil a good filter and make the guys wait longer. Hey!
Çok hoş. Evet, vay be, hallettim. <laughs> Çok iyi. Hakikaten bayağı bir e, zahmetten kurtuldum sanırım. E, Aman Allah'ım. Tam kapıda biri vardı. <gasps> Eyvah, tam kapıda biri var. Ve ona nereden yaklaşmam gerektiğini bilmiyorum. Pardon. E, biliyorum. Bakın şu ışığı söndürdükten sonra... Aa, gerçi bu ışığı söndürsem de... Hayır, hayır, hayır. Evet, çok hoş. Merhaba. Evet, e, sanırım hallettim var ya. Bu ne yapıyor ya burada? Evet, e, sonuncu adamı da arkadaşlar yumrukladık. Buraya birisi mi tutuyorsunuz burada? Ha, kurtarabiliyor muyum? Tutulan herhangi birisi varsa eğer. Sanırım kimse yok. Bir saniye, sanki çıkılacak. Ah, çıkabiliyoruz. Hadi. Ah. Ah, bayağı çıktık ayol. Dur. Ah. Hadi. Hadi. Eğiliyorum aynı zamanda ama çıkmıyor. Pekala. Demek ki oradan gitmiyoruz. Evet. E, B B I X O A. Tamam. Oraya gidiyoruz.
Drop your weapon, блядь. Hands behind your head.
Aman Allah'ım.
Well, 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 what an unexpected encounter. Looking for the Dark One, huh? Well, maybe there is a hope for you and Polis. But um, <clears throat> you're too late, yeah. Those Dark Ones of yours are the real deal, yeah. Comrade Korbut had an eye on them for a long time. Just imagine them domesticated, then unleashed on the enemy. Hey, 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 steady, steady, steady now. All right, all right, you're on top, D'Artagnan, you are on top. What now? Uh, you were looking for the Dark One, right? Well, he is nearby, at Oktyabrskaya. I can take you there. No tricks this time, you have my word.
Everyone on the ground, now! Artyom? No!
Oh. Aa.
Shit, he got away.
Evet. E, dediğine göre Korbut'un Korbut da bu Dark One, karanlıkta olan elemanın peşindeymiş.
Why did you attack the storage alone? You could have tried to call me. Well, things worked out, but you'll have to get out of here on the double. I know an exit to the surface here. There's a swamp, but it's traversable. Let's go.
Evet, e, General Korbut'un da bir planları varmış Dark One'la ilgili ve Dark One'ı sana yem etmeyiz dedi. Pavel'dı sanırım o ya. Yok, Pavel, Pavel değildi herhalde. Evet, şimdi e, kendisi yüzeyde bir yer biliyormuş bu polise doğru giden. Şu an bizi kendisi oraya doğru götürecek ama son anda kaçırdım ya. Ateş de ettim halbuki ama bakın bu iki e, silah izi yüksek ihtimalle bana ait. Oh, kaçırdık yine elimizden. Pekala. E, şu feneri şarj etmek istiyorum. Bir an az olduğunu fark ettim ki. Aa, az değilmiş. Ha, tabii feneri hiç kullanmadık ki. Değil mi? Aynen öyle. Hemen şunu e, tekrar mermisini değiştirelim. Bu da çok güzel yerlere benziyor ama herhangi bir şey bulamaz mıyız ya, yağmalanacak bir saniye. Burası neresi? Aa pardon, buradan geldik. Ay pardon pardon, kafam karıştı. Tamam. Şimdi pompalımız elimizde dursun. Ee, ve ilerleyebiliriz.
Put this on. That's for the gangsters.
Bunu bunu üzerine giy dedi. Neyi üzerime giyeyim? <gasps> Aa, aa bu ne? Vay. Aa pardon, yüzeye çıkıyoruz. Aa. Tamam, yüzeye çıkıyoruz ama maskemiz var zaten bizim. Hmm. Nasılım? Nasılım? Aa? Bir şey fark etmiyorum ama. Ee, evet, buradaki kıyafeti giydik belli ki. Önden biz gidiyoruz. Tamam, hadi bakalım, yüzeye çıkıyoruz.
If I'm lucky, our people will be waiting for me at the outpost in the abandoned church. I will tell them everything I know about Pavel, about a test of some kind they're going to conduct, and will continue my way to Oktyabrskaya. The Dark One is there.
Evet, e, dediğine göre eğer şanslıysam bu terk edilmiş olan kilisede insan, insanların beni e, bekleyecektir dedi ve onlara bildiğim her şeyi anlatacağım dedi. Hani Pavel hakkında falan ve e, onların hani şu an karşılaşmak üzere oldukları test hakkında. Ve e, Oktib, Oktyabrskaya'ya doğru e, yolumuza devam edecekmişiz. O karanlıktaki olan yaratığın olduğu yere. Oktyabrskaya. Abi çok güzel telaffuz ediyorum ya. <laughs> Abi çok iyi. Hakikaten yani. Evet, Rus olduğumu söylemiş miydim bilmiyorum. <laughs> Bir tarafım Rus. <laughs> Hadi bakalım. Aa, gaz maskesine bak abi, böyle bir şey olabilir mi? Takmasak daha iyi ama e, mecbur takacağız.
Here it is, the swamp. The base is right across, in the church. You can't see it from here. There's a powered winch ferry. It needs fuel. You should be able to get some in the plane or in the cache at the gas station. Stay out of water if you want to live. Well, that's all. Good luck, Artyom.
Aa, siz gelmiyor musunuz? Aa, lütfen bayım. Hadi ama. Lütfen. Ayıp ama. Evet, her şeyi söyledi bitti. Yani gerçi gerekli bilgileri verdi bize ama. Abi kapağı kapatmasaydık bari. Belki gelirdi. Neyse.
Evet, e, bataklıktaymışız ve şu an kiliseyi, karşıdaki kiliseyi göre, e, pardon göremezmişiz buradaki sisten dolayı. Yaşamak istiyorsan suyun dışında kal dedi ve e, burada bir tekne varmış sanırım. Yalnız tekneye e, gerekli olan elektriği, pardon, e, benzini de bu şeyden sağlayacakmışız. Yakınlarda bir yerde uçak enkazı, farklı bir uçak enkazı ve e, enkazı, enkazı ve e, bir petrol ofisi varmış, terk edilmiş. Yine oradan ihtiyacımız olan benzini bulmamız gerekiyormuş sanırım. Abi korkuyorum. Ve şu an iyi hissetmiyorum çünkü e, maskem beni rahatsız ediyor şu an. Hakikaten görüşümü engellediği için çok rahatsızım. Kenarlara bakmak istiyorum e, bu şeyden bulabilmek adına. Yeni maske. Abi suya da girmek istemiyorum. Neyse bakalım. E, hangi silah uygun olur burası için? Bir fikriniz var mı gençler? Ha? Bu filan, bu silah nasıl olur? Bu değil, pardon, bu. Evet, e, bu silah uygun olabilir değil mi öyle? Öyle düşünüyorum. Hadi bakalım. Aman Allah, aman Allah, aman Allah, aman Allah. Abi suya girmedim ki. Aa, burası su. Ha, tamam, pardon. Demek ki daha sağlam yerlere basmamız gerekecek. Ee, belli ki buradan gitmiyoruz çünkü su var. Aman Allah'ım, aman Allah. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yükseklere çıkmak istiyorum. <gasps> Abi çok korkuyorum. Oley be, gaz, aa, gaz maskesi, gaz dedim. Evet. Evet. Ve güzel bir e, keskin nişan silahı. Bilmiyorum bu silahı almalı mıyım? Hani neyi bırakabilirim? Hiçbir silahı bırakmak istemiyorum çünkü hepsi çok kullanışlı gerçekten. Ha, bunu bırakamam, mümkün değil. Hani bunu da e, bırakmak istemiyorum. Taramalı zaten bırakılmaz. Siz olsanız hangisini bırakırdınız? Sanki bunu bırakırdım diyenleri duyuyor, duyuyor gibiyim ama. Değil mi? Bunu bırakılır değil mi? Aynen öyle. Tamam, bunu bırakıyorum o zaman. Başka çarem yok çünkü hemen hemen bununla bu. Aman Allah'ım, şuna bak. Şuna bak. <gasps> Pis yaratıklar. Eyvah eyvah. Kaç tane mermisi var ona göre alacağım. Abi yirmi beş mermi çok az ama ya. Ve e, dürbünü var. Bilmiyorum bu dürbün ne kadar kullanışlı olur. Ne yapalım? Ee, baksana Red Dot Sight, pardon şey de var bunun. Ee, lazer lazer görüşü de var. Hem e, bu şeyi arttıran, doğruluğunu arttıran silahın. Ama bilmiyorum, e, otuz mermisi var yani. <gasps> Şuna bak. E, vurmak istemiyorum. Çünkü dikkatimi çekecek. E, pardon dikkat çekeriz o yüzden. Dürbününü sevmediğim için bırakacağım. Olmadı e, satın alırım bu silahı başka bir yerden daha güzel dürbünlü haliyle. Hem susturuculu olduğu için bu silahı kullanmak istiyorum. Şuna bak. Aynen öyle. Evet, yılanın başını küçükken ezeceksiniz yoksa az önce gördüğümüz şeylerden oluyorlar. <gasps> Bayım. Ay ay git buradan.
Aa, ölmüş. Aa pardon. Aa çok güzel. Maskesi yepyeni. Vay. Demek ki buraya gelir gelmez ölmüş eleman. Şimdi e, nereden gideceğiz bir saniye? E, dediğine göre bu tarafa doğru gideceğiz. Pekala. E, önce o zaman... Ah, ah çıkabiliyor muyuz üstüne? Bir saniye. Vay çok iyi. Tamam. E, bir saniye. Buranın içinde sanki bir yer vardı. Aa bakın tuzak var. Evet tuzak. Ah, tuzağı fark ettim. Bakın şurada tuzak var bir tane. Evet aşağı bir inelim bakalım tuzağa. E, ipini kesebilirim sanırım. Biraz daha yaklaşmalıyım. Biraz daha yaklaşmalıyım. Evet ipini kestim ya. Aynen öyle. <gasps> Aa, sanki bu silahı e, tünellerde bir yerde de görmüştük. Şu ışığı bir yakalım. Hayır ya, şu mermileri almak istiyorum. Hadi. Hadi ama. Bu silaha bakalım mı neymiş bu silah? Bu ne ya? Cidden bu ne yani? Silahtan başka her şeye benziyor o yüzden. E, tekrar pompalımı almak istiyorum. Hadi bakalım şimdi. Aa bakın dışarıdalar. Ama hala e, beni fark etmediler. O yüzden. Hadi ama az önce çıktım şimdi çıkamıyorum. Ha, çıktım tamam. Nereye gidiyoruz? Dümdüz ileri. Evet, e, keşke bu elimdeyken yürüyebilsem ama hayır. Çakmağı yakmak istememiştim. Hayır Artyom. Hayır. Sanki burada su varmış gibi hissediyorum ama. E, umalım ki bu tanker gibi olan şeyin etrafında benzin olsun. Çünkü e, bataklığı geçmek için bize böyle tekne gibi bir şey lazımmış. Aa burası su. Ve burada kır... Allah orada. Aman Allah'ım orada. <gasps> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım ölmüyor. Aa, hayır. Hayır. Hadi ama. Aa, araba var. Oh be öldü. <gasps> Aman Allah'ım bu silah evet kullanışlı bakın çok fazla insanın dikkatini çekmedik ama e, bilmiyorum. Buradaki kırmızı kabloları pardon e, kırmızı bayrakları kontrol e, takip etmek istiyorum. Aa burası benzin istasyonuna benziyor. <gasps> Evet. Burada ihtiyacım olan e, benzini bulurum diye hissediyorum eğer davetsiz misafirler tarafından rahatsız edilmezsek. E, nereden girmem? Buradan çekebiliyor muyuz direkt benzini? Hadi. Aa, çalışmıyor. Pekala. Ay. Aa, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aa, hayır böcekler gidin buradan. Hayır. Evet. E, oley be. <gasps> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi artıyorum. Yetecek mi acaba bir tane? Aa boş deme ama. Evet belli ki dolu artıyorum. Ay bu ne?
Evet arkadaşlar, ee, şanssız günümüzdeydik. Güzel bir not. Pekala, birisinin notundan görevle ilgili herhangi bir ipucu içermiyor bizim için. Şimdi e, bu tekrar e, kırmızı bayrakları takip etmeli miyim? Hayır Artyom, çakmağı yakmak istemedim Artyom. Evet, belli ki bu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Şurada bir tane otobüs görüyorum terk edilmiş. Yüksek ihtimalle o otobüse gitmemiz gerekiyor. <gasps> Su. Hayır, su değil. Bakın odun. Aman Allah. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. <laughs> Oy, çok tehlikeli. Hakikaten çok tehlikeli. Acaba e, burada yürümeyle e, eğilerek yürümenin bir farkı var mı bu yaratıklara karşı en azından? bir dakika yirmi saniyem kaldı e, maskemi değiştirmem için. on sekiz dakika süremiz var maskemizin de. Sanıyorum ki yeterince e, oksijenimiz var. Şimdi kırmızı e, bayrakları takip etmem mi lazım? Abi sudalar görüyorum. <gasps> Bir saniye, önce şeyi, şeyi takip edeceğim. Evet, e, uçağa doğru gitmem gerekiyor. Tamam. Tam karşıda uçak var. Bu atlamayı yapıp... <gasps> Aman Allah'ım! Hayır, ölmedi. Aa! Koşuyorum, başka çare yok. Hayır, aman Allah'ım. Abi her yer su. <gasps> Evet, sanırım atlattık. Hadi giremiyorum. <gasps> Tamam, evet, e, şu an e, şu an için sakinim biraz daha. Şimdi e, bu mayınları nasıl bırakabiliyoruz yere? Bilmiyorum. Nasıl bırakabildiğimizi bilmiyorum. Aslında bir e, filtre de bulsam hiç fena olmazdı. Bir değiştirelim değil mi filtremizi? Ne olur ne olmaz. sekiz saniyesi kaldı. <gasps> Oh, rahatladım. Tamamdır. Hadi ama. Aman Allah. Aman. <laughs> Oo, davetsiz misafir. Hop hop. Tamam, sakin. E, benzini aldık mı Artyom? Aa, hayır. <gasps> Çok fena vuruyor. Git buradan. Vay, ucuz yırttık. Tamam, hadi bakalım.